Evet, sevgili Emir Tanyolkar'la birlikte yine ekranlarındayız. Ekranlarınızdayız. Konuşamadım.
Ekranınızdayız.
Live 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 canlı yayın. Duyduk duymadık demeyin. Bahreyn Grand Prix'si öncesi bir pazar günü sevgili Emir Tanyolkar'la beraber yine bir yayında hep birlikteyiz. Kah güleceğiz, kah eğleneceğiz, kah sinirleneceğiz. <laughs> Çocuklar var, öyle creepy bir teyze, gördün mü onu? Sizinle çok şeyler yaşayacağız falan diye Twitter'da dönüyor, meme bir teyze var.
Görmedim daha.
Gördün mü? Yok, bayağı, bayağı ürkütücü.
<laughs>
O hesap oldu. Yaşarız işte bir şeyler. Evet, yayına za diyerek başlayan bir grup insan var. Ulan bir haftadır za demeyi beklediniz değil mi? <laughs> Güleceğiz za.
Herkes içinde tuttu ya. Hani bir yayın olsa da zağlasak diye.
Müstesna teyzeymiş. Yani adı mı karakteri mi neyse. Evet efendim, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu yayın ciddi bir yayındır. Za yazıp durmayın lütfen. Tanyol çünkü birazdan derin tur analizleri yapacak bize. Birazdan. Öyle za ile male olmaz. Bir kere za de bize.
Za.
<laughs> Tamam. Oldu.
<laughs>
Modumuzu bulduk. Şimdi başlayalım. Efendim Tanyol Bey.
Evet.
Bahreyn'e geldik. Bir ay geri sardık. Testlere geri döndük. Yani testlerde yaptığımız sıralama neyse Doohan'ın ve Albon'un kıl payı işte kaçırmasını bırakıyorum.
Hı hı.
Hani şeyi.
Hı hı. Ki Albon çıkabilirdi de.
Q3'e kalamamalarını, evet. Benzer bir görüntü oluştu. Arada iyi tutturdukları yerde de Alpine ve Williams'ın ön grubun arasına girebileceğini düşünüyorduk. Bu bir cepte. İki, McLaren'ın bir 0-2-0-3 önde olduğunu düşünüyorduk. Piastri özelinde de bu az çok gerçekleşti. Red Bull'u bir yere koyamıyorduk.
Evet.
Sıkıntı çekeceklerini düşünüyorduk. Aslında diğer pistlerde bir nevi bunu gösterdiler. Çok arka limitli bir pist. Çekiş istiyor ve birazdan konuşacağız.
Hı hı.
Farkların en fazla büyüdüğü yer özellikle ilk kısımdaki 3. vitese kadar düştüğümüz yavaş virajlar. İlk viraj, 4. viraj, 8. viraj, 10. viraj. Buralarda frenden ayağını çekip otomobili döndürmeye başlayıp virajı döndüğün anda, o ağırlık transferinin yapıldığı anda büyük farklar pilotlar arasında hep öyle oluşmuş. Yani Hamilton Leclerc arasındaki farkın nedeni de o. Norris Piastri arasındaki farkın nedeni de o. McLaren'ın diğerlerinden hızlı olmasının nedeni de o. Hep aynı tema hakim. En başa döndük. Bahreyn iyi bir test pisti değil gerçekten. Çünkü kalan yarışlara dair bize bir şey göstermiyor.
Hı hı.
Suudi Arabistan'la da ilgili göstermiyor.
En basitinden sıcaklık çok etken oluyor burada.
Evet, biraz daha da sıcak bu hafta. Beklediğimiz gibi burada McLaren önde. Ne diyorsun McLaren performansına?
Sezon öncesindeki sıcaklık farkıyla gireyim konuya. Sezon öncesi testlerde burası 19-20 derece pist sıcaklığı vardı.
Beklediğimiz sıralama, yani testlerin sonucundaki sıralama birebir neredeyse bu hafta sonunda gördük. Fark şu, sıcaklık burada iki katına çıkmış durumda. Yani 38, 39, 40 derecelerde pist sıcaklığını gördüğümüz noktalar var. Sabah seansları daha işte ilk antrenman seansı olsun. 3 biraz daha yine akşama doğru denk geliyor. Biraz daha sıcak oluyor. Yani o sıcaklık farkına rağmen aslında çok benzer bir seviye gördük. Yani takımların lastik aşınma düzeyi konusunda aslında sezon başında neredelerse aynı sıralamayı koruyarak Bahreyn'e geldiklerini söyleyebiliriz. Yani birisi bu konuda biraz daha adım atmış ya da geriye gitmiş gibi bir senaryo yok ortada. Dediğimiz gibi McLaren öndeydi. Buraya geldik. Aynı şeyi gösterdiler. Tur tur analiz yaptığında çok farklı senaryolar görüyorsun. McLaren sürücülerinin, özellikle Piastri'nin bambaşka yerlerde çok fazla zaman kazandığını, diğer pilotların çok minik hatalar yaptığı noktaları çok net bir şekilde görebildiğimiz bir sıralama seansı geçirdik.
Şimdi genel olarak pist yüzeyi asfalt zaten çok fazla tutunmasıyla meşhur bir pist değil. Hafta içinde ilerliyor zaten pist. Sürekli iyileşerek ilerliyor.
Hı hı. Yani çölün ortasında bir pist.
Çok toz tutma özelliği var. Çok rüzgarlı bir de.
Evet.
Bu aslında demin biri diyordu sinirli otomobil ne demek ya diye. Bu aslında daha kusurlu otomobillerin kusurlarını ön plana çıkarabilen bir pist. Dediğim gibi o fren bölgesindeki problemler.
Hı hı.
Mesela Red Bull'un oradaki performansı rezil. Şimdi Norris Piastri ikilisinin mücadelesinde birazcık Piastri'nin ön plana çıkmaya başladığını konuştuk. Birazcık değil. Yani ben dün doğsam, bir ay önce doğdum. Formula 1 izlemeye başladım. Gerçi mantık hatası var. Doğar doğmaz izleyemez ama bu senenin başında Formula 1 izlemeye başladım. Bu Piastri daha iyi pilotmuş net derim yani.
Hı hı. Yani şöyle, ilk yarıştan beri Avustralya'da geriden geliyordu. Bir takım emri bir şeyler çıktı, geride kaldı. Çin'de önden başladı.
Yağmurda kaydı sonra Avustralya'da bir de.
Aynen. Çin'de önden başladı, kazandı. Geçen yarış yine benzer bir senaryo. Norris'in arkasına geldi, yakaladı. Acaba yer değiştirseler Verstappen'i yakalar mı, yakalamaz mı diye konuşuyorduk.
Geçirmelilerdi evet.
Yani orada da aslında Norris'e göre bir temposu bir noktada biraz daha vardı. Pist şartları geçe çok el vermiyordu Suzuka'da. Buraya geldik yine Piastri önde, Norris geride. Bu biraz da artık Norris'in ben mental olarak da bir yandan sürekli Verstappen ve Red Bull kampıyla savaşıyor olmasının yanında takım arkadaşının da Norris'i tırtıklamaya başlaması artık. Hani bak ben de geliyorum. Şampiyonluk adayıyım ben de. Çünkü sezona başlarken herkes Norris Verstappen savaşını bekliyordu. Piastri çok oyunda gözüken bir pilot değildi. Geldiğimiz şu noktada Piastri diyor ki bu yarışta ben de varım. Hatta sizden daha iyiyim diyor.
Sen 3. yıl kuralımı unutuyorsun. Abi bu 3. yıl harbi tutuyor. Tutuyor yani.
Çok Piastri mükemmel bir örnek ona.
Bir Hamilton ilk senede evet ama mesela Alonso Minardi'de bir sene yarışıyor. Bir sene test. Renault sonra ikinci senesinde Trulli'yi mağlup ediyor. Raikkonen Sauber'de bir yıl, McLaren'de bir yıl.
Hı hı.
İkinci yıl Coulthard'ı yok ediyor. Button'da tutmuyor diyorum. Button'da bile tutuyor abi. Üçüncü yıl Trulli'yi yeniyor. Ralf'le Fisichella'nın takım arkadaşı onlara karşı hani çok toy kaçarken.
Bu 3.
Yani net olarak
yılda bu insanlara bir şeyler oluyor abi. Bir oturtuyorlar ne yapmaya çalıştıklarını. Norris için de aynısı geçerli. Sainz'a tam farkı kapamaya başlamıştı.
evet.
Sainz gitti. Burada Norris açısından sıkıntı olan tek turla aslında nam salmış ya. Şimdi Norris'in daha zayıf olduğu şey yarış içinde özellikle geride olduğu ikili mücadele anlarında çok çözüm bulamaması. Bu kısmen McLaren'ın rakip olan diğer otomobillerin düzlük hızlarının hani paket sebebiyle, otomobilin karakteristiği sebebiyle daha fazla olmasıydı.
Evet.
Hep bir nedeni oydu. İşte bir Rusya'da hatırlıyorsun bir pite girmeme kararı vardı yağmurda. Bu ya o bir kereden bir şey olmaz demiştim.
Yağmurda.
Bir şeyin işaretçisi değil, anlık bir karar demiştim. Sıralamada Piastri'ye geçilmesine büyük sıkıntı var. Burada Piastri de mesafe kaydetti. Norris'le ilgili en büyük problem tur tur sıralamadaki bütün turlarına baktım. Antrenmanları da takip ettim. İstikrarla ilgili deneyimli tarafı olmasına rağmen istikrarla alakalı da bir problemi var. Fark kaybettiği yerler Piastri'ye fren bölgeleri. İlk virajda özellikle viraja girişte önden kayma yaşamış, daha fazla hız taşıyor ve çıkışta bir arkadan kayma yaşamış. Onu göremedim çünkü kamera yolu çekmiyordu, kaskını çekiyordu.
Norris'in kaskını çekiyor, evet.
Onboard'da bakmaya çalıştım. Onun dışında işte 8'de 10'da buralarda inişli çıkışlı bir önceki. Yani tutunmanın daha kötü olduğu noktalarda, daha yavaş turlarında, Q2'deki turlarında işte atıyorum bir tur kullanılmış, iki tur kullanılmış lastikte attığı turlarda daha iyi olduğu yerler var. Japonya'da da benzer bir sorun vardı. Yani bir önceki turda orada frenajı kaçırıyor, çıkışta yavaş kalıyor. Çok böyle nasıl diyeyim sana ölçülü bir şekilde, tereddütlü bir şekilde fren yapıyor gibi. Yani bu fark reel bir fark değil.
Değil canım yani.
Norris'in turu bir araya getirememesinden kaynaklanıyor ama deneyimli olan taraf Norris'in turu bir araya getirememesi de iyi bir haber değil yani. Çünkü bu iki otomobil madem bu kadar yakın iki pilot birbirine, burada sıralamada işte 5. 6. başlamak sezonun gidişatı açısından hiç iyi değil Norris açısından. Bunlar olacaksa ayvayı yedi yani.
Yani özellikle Suzuka'da da aynı şeyi söyledik. İşte Şikan'da daha farklı, hafta sonu boyunca Şikan'da bir yer bulamamış kendisine. Fren noktalarında bir sıkıntı yaşıyor belli ki. Buraya geldik, burada da belli başlı sorunları var. Bir araya getiremiyor turu. Yani bir noktada o dediğim baskıyla beraber aslında bu şeyler büyümeye başlıyor ve bunun önüne geçemediği sürece bu Norris için bir eksi. Daha fazla bu yöne gitmeye meyilli bir pilot olmaya başlayabilir. Yani bir noktada çünkü bir psikolojik savaş veriyorsun pistteki mücadelenin yanında. İvme farklı bir yere döndüğü an sen geriye düşmeye başlarsan, geçen sene Verstappen'le savaşında da bundan sıkça bahsetmiştik. Hani sen o mental kısımda da mücadele etmeye çalıştığında bir yerde eksik kalıyorsun. Bu senin sürüşüne de yansıyor bu noktada.
Yani baktığında Piastri bugün evet, yani dün iyi bir tur çıkardı. Birçok noktada ki McLaren'ın en büyük özelliği mekanik çekişi çok iyi. Yani Piastri'nin diğer tüm pilotlarla turlarını karşılaştırdığında her viraj çıkışı, yani viraj giriş ve çıkışlarında çok büyük farklar yakalamış.
Üçüncü, dördüncü vites virajlarını abi atıyorum seni 100 kilometrenin altına indiğin, yani 110-120'lere düştüğün, 80-90'lara düştüğün virajlarda viraj girişinde krallar abi.
Hı hı. Evet. İnanılmaz bir şeyleri var o noktada. Kaldı ki hafta sonu boyunca şimdi Norris'le Verstappen'i kıyasladığında hafta sonu boyunca Verstappen sürekli frenlerinden şikayetçiyken sen şampiyondaki en büyük rakiplerinden birinin yanında kalıyorsun. Ve hafta sonu boyunca da çok tutarsız açıklamaları vardı. Yani Suzuka'dan sonra ilk dediği işte Verstappen sürekli ve Red Bull kampı bunu diyor. McLaren en hızlı takım, en hızlı araç onlarda. Norris de tek başına yalanlıyor ya biz hızlı değiliz, şöyleyiz, böyleyiz. Verstappen benim aracıma binse işte indiğinde yüzünün ifadesini görmek isterim diyor. Bahreyn'e geliyorsun, Piastri diyor ki en hızlı araç biz de bunu kabul ediyoruz. Bugün yarış öncesinde de aynı şey diyor. En hızlı aracın bizde olmadığını söylemek saçmalık diyor. Norris diyor ki en hızlı araç bizde değil. Sonra diyor ki araç kötü. Ondan sonra diyor evet ya en hızlı araç bizdeymiş. Çok tutarsız bir şekilde oynamaya başladı oyunu. Yani bir yerde bir çözüldü. Hani bu Rusya'daki yağmurlu yarışta yolda kalması, pite girmemesi, devam etmesi, onu hani mental olarak bir noktada iyileştirir dediğimiz şey. Verstappen'le savaşmaya başladığında pist üstü mücadelede onunla nasıl savaşacağını öğrenmesi. Bir yandan işte yarış dışına çıktığında basına karşı <clears throat> nasıl konuşması gerektiğini, ne noktadan vurması gerektiğini öğrenmesi derken son 7 günlük süreçte yaptığı açıklamalar çok tutarsız. Sürüş olarak da buna benzer bir karakter. Yani o baskı eşiğinde kaldı biraz.
Ya şöyle, Japonya Grand Prix'sini belki o şikanda verdi. Şimdi geri dönüp hatırlayın.
Evet.
Hatırlamıyorsanız da biz hatırlatalım. <laughs> Hatırlamak zorunda değilsiniz. Kendime baskı koyuyormuş gibi hissettim insanların üstüne. Öndeki 3 otomobilin, Red Bull McLaren kadar hızlıydı demiyorum. Bu ayrı bir tartışma. Verstappen'in temposu, Norris'in ve Piastri'nin temposu çok kıyaslanabilirdi abi yarış boyunca.
Hı hı.
Ve yarışı önde, ilk virajı önde dönen kazandı. Ya geldi olay. O şikanda daha düzgün fren yapabilirse, Piastri temposunda fren yapabilirse pole alacaktı Norris. Burada 0.4, 0.450 falan gibi bir fark.
Evet.
O kadar az değil yani. Hani Japonya gibi kıl payı kaçmış yok ama ilk virajda 0.2 bırakıyor.
Hı hı.
Belki ritmini bulamadığı bir sıralama seansında bile 0.2 değil 0.1 kaybetse iki sıra önde başlayacak. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani telafisi olmayacak şekilde o son seansın son turunu Bir araya getirmek zorunda. Hani bu kadar büyük 0-2 kaybetme lüksü yok.
Evet.
Abi 0-2 ne ya? 0-2 Sim Racing'de, iRacing'de en alt oda en üst oda bir virajdaki fark. Yani 15 viraj olsa 3 saniye ediyor yani neredeyse.
Yani şöyle hani Russell'ın Verstappen'in turlarına baktığında ikinci sektöre kadar Piastri'ye neredeyse aynı geliyorlar. Russell yüzdelik dilimle ayrı geliyor. Verstappen biraz daha onda bir civarında. Yani o noktaya geldiğinde hala önlerinde 3 viraj kalmışken hala bu isimlerin pole şansı vardı. Ama Norris en baştan gitmiş. Ya burada biraz şey de devreye giriyor olabilir. Aracı iyi istediği şekilde ayarlayamadı. Pist şartları farklı, lastikler çok aşınıyor. O kurulum turunu iyi çıkaramadı. Arka lastikler belki daha fazla ısındı. Mekanik çekişi iyi sağlayamıyordu bu yüzden. İstediği şeyi lastiklerden alamıyordu. Yani çok minimal farklar. Ufak ufak bunları birleştirdiğinde bir anda devasa bir fark çıktı ortaya.
Şimdi ben viraj viraj aslında yazdım bütün kayıplarını Norris'in. Şimdi şu an ben gerçekten araştırdım, bulamadım. Bir bilen varsa bakıp yazabilir mi? Eskiden pilotlar farklı fren silindirleri falan kullanabiliyordu. Fren tekniklerine, yani sevdikleri şeyler vardı.
Evet.
Öyle bir fark var mı bilmiyorum. Ama bütün farkı Norris şu an frenajda kaybediyor.
Hı hı.
Ve hani bunu çözmesi gerekiyor. Çünkü hızlı olmakla yavaş olmak, yani viraj dönümünün %80'i frenaj olduğu için sadece hatırt diye frene <laughs> basmak değil yani o ağırlık transfer ettiği nokta olduğu için mesela Red Bull'un burada aşırı sıkıntısı var abi iki otomobille de yani. Üçüncü, dördüncü vitese düştüğü virajlarda baş edemiyor otomobil. Hani çekişi orada kaybettiği vakitten sonra çekişte ekstra vakit kaybetmiyor Red Bull'un otomobili ama Verstappen frenler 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 diye bağırmasının sebebi buydu.
Hı hı. Yani işte burada hani yayın öncesi bir soru vardı ya. Sinirli araç nedir? Aslında bir nebze de buna denk geliyor. Yani frende 300 kilometre hızla geliyorsun. Frene dokunduğunda o aracın stabil bir şekilde kalması gerekiyor. Yani sürekli sen frende işte arabanın sağa solu arkası oynamaya başlıyorsa bu sefer sen ayağını biraz daha erken gazdan çekmeye başlıyorsun. Fren mesafeni yani 10 metre uzatman bile çok fark ediyor Formula 1'de.
Biraz şeyle de alakalı, tamam, viraj karakteristiğiyle de ilgili. Tamam, Japonya'daki hairpin ve hani şikan özellikle karakteristik olarak çok fazla trail braking istemiyor. Hani açısı itibariyle.
Hı hı.
Burada Bahreyn'de döndüğü bütün yavaş virajlarda Apex'e doğru bir taşıman gerekiyor otomobile. O bir geçiş ağırlık transferi anlar.
Evet.
Mesela Red Bull oralarda çok zayıf abi. Bir fark da bu olduğunu düşünüyorum ben. Hani asfalt artı ama büyük pozitiflerden biri bence bu dönemi çekilir kılan şey o. Bu sezonu da umuyorum bu çekilir ve heyecanlı kılacak. Abi pistten piste acayip değişiyor otomobil performansları.
<laughs>
Mesela Ferrari'nin en iyi hafta, yani Leclerc özelinde mesela şu ana kadarki en iyi görüntüsü.
Ferrari'nin aslında Ferrari'ye gireceksek yaşadıkları sıkıntı çok büyük. Direkt tasarımsal bir sıkıntı geliyor.
Yani aracın yüksekliğini ayarlayamıyorlar. Aracı biraz aşağıya indirmeye çalıştıklarında, yani bizim şimdi Venturi kanalları var. Bu Venturi kanalının efektif bir şekilde kullanılabilmesi için
<laughs> Şimdi Venturi kanalları var. Bir şey söyleyeceğim tamam.
bu Heh,
Şey gibi oldu. Yalan söylüyormuş gibi oldu. Hani bir şey sallıyormuş gibi oldu, anladın mı? Şimdi bizim Venturi kanalı var arkadaş.
yok, basit. Şimdi bir U profil düşünün. Venturi kanalı bu. Bunun olabildiğince asfalta sıfır gitmesi gerekiyor gibi bir şey. Oradaki hava basıncı ile beraber bir vakum etkisi yaratıp aracı yere yaklaştırması gerekiyor. Olay bu. Şimdi Ferrari bunu yaptığında Çin'de diskalifiye edildiler. Çin sprinti nasıl kazandılar? Görece yarım depo. Haliyle hafif bir araç. Aracı biraz daha aşağı indirebildiler. Çok net bir şekilde bunu çıkarıp kazanabildiler o noktada. Ama ne zaman dolu depoyla yarışa başlamaları gerektiğinde aracı 2 milimetre falan kaldırdıklarını söylüyorlar. Ya bu felaket bir şey.
Bu çağın problemi bu zaten. Bu küçük oynamayı yapabilen ve performans alabilen otomobiller başarılı ya.
Evet.
O yüzden bir pist sana uydu mu yarış kazanıp bir hafta sonra 7.
Hı hı, bu sebeple
başlıyorsun ya yarışa.
hı hı,
Zaten bu dönemin problemi o ya. Asfalt, hava sıcaklığı, pistin karakteristiği.
evet ve bu sebeple
Hepsi birinciden dördüncü sıraya atabiliyor seni.
evet, Ferrari bu nedenle Bahreyn'e yeni bir taban getirdi. Test antrenman seansı denediler. İlk seans Hamilton denedi. Ondan sonra işte Leclerc ve hani beklenti şu yöndeydi. Devasa bir fark yaratmayacağı söyleniyor. Çünkü biz sezon başında aslında Ferrari'nin şampiyonluk savaşı, takımlar şampiyonasını en azından bir yere kadar götürebileceğini, o savaşın içinde olacağını söylüyorduk. E, devasa bir şekilde bu yeni taban bir anda Ferrari bu savaşın içine sokmayacak. Ama artı yönde bir adım atıldığı sanki şu yarış için görülüyor gibi. En azından antrenman seansındaki turlar, sıralama turu. Hani artı bir adım, iyi bir adım. Ters sıkılmış bir kurşun değil. Bunun üstüne büyük ihtimalle Imola'ya da İspanya'da tekrar işte hem direktif değişmesi hem yeni güncellemeler Ferrari oyuna dahil edebilecek bir pencere var önümüzde.
Şimdi Hamido'ya ne oldu diye doğal olarak soruyorlar. Bir de Entel ve Za yazıyorlar. O çok etkilemiş.
<laughs>
Bir Za dememi istiyorlar galiba. Çok entel yorumlar da yapmamalıyız. Böyle bir gerginlik. Logano Türkiye bize katılmış. Seviyorum diyerek. Bir şey söyleyeceğim. Hamilton niye bu kadar geride kaldı onu söyle.
Hamilton, evet, burada yine yayın başındaki soruya gidiyoruz.
Bu arada bu Logano Türkiye ben Twitter'dan tanıyorum ya. Beyzbol falan izliyor. Allah ıslah etsin.
Evet.
Evet.
<laughs> Allah.
Yazık. Ben de full Amerikan futbolu falan izliyorum abi.
Şimdi Hamilton
Hani onu işim yapmak için kaktırmaya çalışıyorum Türk milletin o sevgiyi. Bütün azmim bir Amerikan futbolu programı yapmak üzerine kurulu bir yerde yapacağım inşallah. Emre Yıldırım da seviyormuş bize. O da katılmış.
hoş gelmişler.
Katıl diye bir özelliğinin <laughs> olduğunu keşfediyor insanlar. Niye geride kaldı Hamilton?
Şimdi Hamilton biraz daha nasıl diyeyim, arka tarafının çok oynak olmayan araçları arayan bir sürüş karakteriyle sürüyor.
Şimdi sinirli otomobil ne diye soruyorlardı. Bu değil mi?
Evet, yani sinir otomobil şu. Şimdi sen bir pilotsun, aracının hep dediğimiz şey ray üstünde gitmesini istiyorsun. Ve maksimum hızla. Yani bunu 200 kilometre hızla da yaparsın pistte. Aynı çizgide gidersin. Maksimum hızla gidemekten sonra ne önemi var? Maksimum hızla en ideal şartlarda o aracın maksimum performansını almak istiyorsun. Şimdi sen fren anına geldin, frene bastın, arkası önü kaymaya başladı. Apex'e girerken arka kayıyor, kontralar veriyorsun. Viraj çıkışında işte gazı açtığında arka taraf çok iyi hissettirmiyor. Orta hızlı virajlarda seri yön değişimlerinde Bahreyn ikinci sektörü işte sol sağ sol yaptığın yerlerde aracına kontra vermek zorunda kalıyorsan bu senin bir sorun yaşadığın anlamına geliyor. Yani yeteri kadar downforce üretmiyorsun demektir. Bu noktada ne oluyor? Pilot biraz daha güvenli sürüşe yönelmeye çalışıyor. Şimdi telemetrelerden baktığında Leclerc'in işte atıyorum 240'la girdiği yerde viraja Hamilton 235'le girmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Neden 240'la giremiyor? Çünkü araçtan o güveni alamıyor. Yani aracın arkası oynuyor. Farklı tepkiler verebiliyor ve bu araçlarda bir şey limitte yaparken özellikle viraj içerisinde yüksek hızlı yön değişimi esnasında ufak bir hata aracı direkt sizi bariyerlere götürebilir.
Abi 13'ün Apex'inde hani sola dönüyoruz ya.
Yani oradan çıkabilirsiniz.
Sağ, sonra arka düzlüğe çıkacağız. Anladınız mı? Çok güzel anlattım.
Evet.
12 kilometre fark var Apex Hamilton'la Leclerc arasında.
Heh.
Bir fren bölgelerinde zaten vakit kaybediyor. Hızlı virajlarda otomobili biraz atması gereken yerlerde de sıkıntı yaşıyor.
Yani çok eski böyle 70'lerde 80'lerde falan şey hikayeleri vardır. Bir pilot işte test esnasında pite gelir. Ben aracın arkasına güvenmiyorum der. O an takımın yapabileceği bir şey yoktur. Ve bir tane mekaniker aracın arkasından bir şey çıkarır. Arka tarafa geçip bu bir hikaye, bu anlatılan bir şey. İşte çekiç sesleri geliyor. Araca bağlıyor tekrar o çıkardığı kolu. Ve pilot çıkıyor işte 0,2-0 saniye daha hızlı tur atıyor. Mekaniker diyorlar ne yaptın? Diyor ki hiçbir şey. Masaya vurdum sadece diyor. Yani pilot kendine güven kazanması gerekiyor bir şeyleri yapabilmesi için. Hamilton ya da işte mesela Verstappen de bu şeyi yaşıyor şu anda. Red Bull aracının çok fazla dağınık olması sebebiyle şeyi yaşayamıyor.
Ulan bunu F1 TV'de böyle anlattığını düşünsene. Ne güzel anlattın deminki örneği.
<laughs> Değil mi?
Evet. Senin yanında çok şey kaçıyorlar.
Yani mesela buradan
Benzetme fakiri kaçıyorlar, evet. Tanyol'a buradan yeni kariyer yolu yapıyoruz arkadaşlar.
hadi bakalım.
Bu arada biri daha çok seviyormuş bizi ve Verstappen şampiyonluğu için dua istemiş. Biz tarafsızız. Ben tarafsızım şahsen. Tanyol'u bilemem.
Yani son yarışa kadar şampiyonluk savaşı devam etsin.
Heyecanım Sezen olsun. En sonunda kimin kazandığını ben çok önemsemiyorum o noktada ya. Ben çünkü sporu seviyorum, mücadeleyi seviyorum. Hamilton'dan Verstappen'e geçecektim ben bu arada.
Ona geçmeden önce bir Hamilton hakkında ben bir Twitter'da bir analiz okudum. İsim vermeyeceğim bir flood.
Hı.
Bazen insan sorguluyor, tamam mı? Yani ben mesela her zaman bir şey bildiğimi düşünürsem çok sorgularım.
Hı hı.
Kesinlikle bilmiyorum. Acaba çok saçma mı konuştum derim. Böyle kişisel bir tereddütüm var. Aslında bir yayıncıda olmaması gereken bir şey. Bir tane yorum okuyorum. Ferrari'nin arkası huzursuz diye bir rapor geliyor testlerde. Tam Hamilton'lık otomobil diyor. Ya birader, hiç mi Formula 1 izledin? İzlemedin. Yani ya da hangi gözünle izledin?
İzle.
Yani gönül gözünle mi izledin? Mercedes'te kaybolduğu bütün haftalarda otomobilin arkasıyla rahat değil. Çünkü sen frenden ayağını çekip otomobili döndürmeye başladığın zaman zaten alışverişe başlıyorsun. Arkasının geldiğini hissediyorsan rahat hissetmiyorsun.
Hı hı.
O yüzden Apex'te 10 kilometre yavaş kalıyorsun. Mercedes'te kaybolduğu bütün hafta sonları da arkasının huzursuz olduğu hafta sonlarıydı. Hatırlıyor musun böyle kafa kafayalar Russell'la önde mönde bir Russell geçiyor. Sonra bir hafta sonu aşırı yavaş Hamilton. Sıralamalarda mesela.
Hamilton evet.
Hep o otomobillerle. Yani bu çağdaki otomobillerde bence dönem değiştikçe, sürüş stilleri değiştikçe Hamilton'ın aldığı otomobillerle bunların uzunluğu genişliği şey oldu. Giderek daha nötr otomobilleri kullanmaya evrildi Hamilton. Oysa ki yağmurda falan da iyi yani.
Hı hı. Ve bu noktada da aslında bak nötr otomobil kavramı güzel bir örnek. Şimdi bir araç tasarladığında ön taraf ve arka tarafın downforce seviyelerini varsayıyorum. İşte top limit 100. İkisini de 100'e çıkardığında mükemmel bir araç ortaya çıkarmış ve hızlı bir aracın olmuş oluyor. Çoğu zaman bazı pilotların hatta takımların da çözüm bulamadığı bunlardan atıyorum arka tarafı. 80 birimde kalmış değil mi seviye olarak? Ön taraf 100. Sen bu sefer ön tarafı 100 kullanmak istediğinde, yani ön taraftan maksimum almak istediğinde arka buna müsaade etmiyor. Ön taraf yolu tutmak istiyor, arka taraf oynamak istiyor. Bu sefer sen ikisinin arasında bir denge kurmak istediğinde arka tarafı o hafta sonu yeni bir parça üretip getiremiyorsun.
Hı hı.
Yani birinci antrenmanı ikinci antrenman arasında fabrikadan parça yaptırıp getiremiyorsun. Bu sefer ne oluyor? Sen ön taraftaki baskınlığını vermek zorunda kalıyorsun. Yani aracı dengelemen gerekiyor. 80'e 80 getiriyorsun. Bu sefer ne oluyor? Şimdi ön taraf senin belki işte çok lastik yiyen bir pist varsayalım. Ön lastiklerini çok yiyorsun. Sen orada maksimumdayken dezavantajlı konuma düşünce bu sefer senin yarış stratejin de değişiyor. Yarış tempon da değişiyor. Ve bir anda ortadan kayboluyorsun. İşte mesela Hamilton,
Bütün yaklaşımı değişiyor otomobil sürmeye çünkü.
evet, yani altında artık %100'lük bir otomobil yok.
Ya aslında çok amiyane bir denyo yorumla anlatabilir miyim ya? Hani otomobil seni sürmeye başlıyor bir yerden sonra.
Sen söz geçiremiyorsun.
Güvenmiyorsan viraj girişinde o yüzden 0.5 yavaş kalıyorsun işte yani. En denyocu bu kadar anlatabildim.
Bunun en basit örneğini işte Perez'den, Albon'dan, Lawson, Tsunoda'dan görüyorsun.
Bir de işte sıkıntı da şu. Red Bull'un otomobilinde daha ekstrem görüyoruz. Zaten senin anlattığın şeyle konu bağlanıyor. Bu otomobiller ayarlanmıyor efendim. Pistten piste farklı performans gösteriyor.
Hı hı.
Azıcık yükseltemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Çünkü ön arka yüksekliği reg Hem aero verimliliği mekanik tutuşta ağırlık merkezini etkilediği için çok basit bir değişim. İki, süspansiyon. Çok doğrudan etkili olan bir şey otomobil ayarlamada. O da çok sert ayarlanmak zorunda olduğu için yer etkisinden maksimum verim alabilmek için bu tarz şeyler.
Hı hı.
Hatırlar mısın? Bu Verstappen Hamilton çekişmeden önceki sezon Formula 1'de bir sıralama olurdu 2020'de. Takım takım giderdi.
Evet.
Pilotlar birbirini geçemezdi.
İki pilot, iki pilot, iki pilot.
Yani 0-1-0-2 idi bütün pilotlar arası.
Hı hı.
Mercedes, Red Bull, efendim işte Ferrari, Racing Point mi vardı bilmiyorum. Böyle böyle giderlerdi.
Evet.
Şimdi daha böyle pilotların elendiği o hafta sonu ritim tutturamadıklarını, uyum sağlayamadıklarını daha çok görüyoruz.
Bu aslında biraz seyir zevkini de arttırmış oluyor. Ama tabii takımlar için, pilotlar için bir sorun. Yani daha büyük bir savaş vermek zorundasın garajda bunu telafi edebilmek için. Yetmiyor, o verileri alıp gidiyorsun işte fabrikanda çalışıyorsun. Yani Verstappen'in Suzuka galibiyeti de bununla alakalı ki yanlış hatırlamıyorsam Horner takımın test pilotunu, aynı zamanda Verstappen'in de Sim Racing'den takım arkadaşı. Onu övdü. Ya biz dedi Cuma günü verileri aldık Suzuka'dan. İngiltere'ye gönderdik fabrikaya. Çocuk simülatöre geçti. Gece sabaha kadar sürdü. En optimum ayarları bize geri gönderdi. Ve o şekilde Verstappen'i çıkardık piste dediler. Niye sessizleşti?
<laughs> Susunca. Aynen.
Niye bir anda kaldık?
Hayır, sana derleyip toparlamanı isteyeceğim çünkü o yüzden durdum. Bir de yorumlara bakıyordum. Yeni bir trend gelişmiş. Podyum tahminleri istiyorlar. Bilmiyorum, bu yoktu. Böyle bir huyumuz vardı bizim.
Bence yapalım ya. Yarış önü tam yarışa gelmeden önce yarışta ne olur ne biter. Benim tahminim Piastri pole'den başladığı için
Kazanmazsa hepimiz çok şaşıracağız.
çok büyük bir soru şey olur yani, şaşırırız. Yarış temposu açısından McLaren çok iyiydi. Mercedes arkalarında. O yüzden ben Norris'in geçişin de kolay oldu. Daha Japonya'ya göre daha kolay. 3 tane DRS bölgesinin olduğu bu pistte. Aynı zamanda lastik aşınmasını da çok iyi yöneteceklerini düşünerek Norris'i ikinciliğe koyuyorum. 3'e de ben Russell diyeceğim. Ferrari'den bir tık yarış temposu konusunda öndeler. Ama burada tabii güvenlik aracı girdi. O oldu, bu oldu. Undercut çok önemli bu pistte. Çok şey değiştirebilir. Trafiğe ne kadar düşersin, düşmezsin.
Bence bir SC doğru zamanlamada bir SC Norris'in kaderini çok değiştirir.
Büyük soru işaretleri var. Galibiyete kadar götürebilir de tabii.
Ya bir şekilde önlere gelirse yarış kazanabilir çünkü. Ben kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Ama şu var. Verstappen de bunu bildiği için biraz Norris'le didişmek isteyecektir.
Bahreyn'de de SC çıkmaz mı ya?
Yani onun daha kolay ön tarafa
Ocon'un bir daha patlaması yok mu mesela?
<laughs> neden olmasın?
Neyse tamam, benim tahminim Piastri herhalde kazanır. Bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Bence ikincilik için de Russell favori.
Hmm. 3.
3 çok karışık.
<laughs>
Ama Norris de 2 olabilir aslında. Yani Russell'ın podyumda olacağını düşünüyorum ben. Ama abi bu düz giderse yarış. Biri stratejisinde hata yapmazsa o da aşırı sıkıcı bir yarış olacak demektir.
Tabii çok
Umarım böyle olmaz.
ki
En güzel yarışlar saçma sapan şeylerin olduğu yarışlar oluyor çünkü.
yarışta da şöyle strateji var. Şimdi lastikler çok aşındığı için yani soft'la başlayıp soft'un ilk turlardaki hani çekiş gücünü kullanıp erken bir pit görece erken bir pit yapıp işte iki medium yapmak ya da soft hard yarış sonuna doğru bir medium götürmek ya da medium hard medium yapmak. Yani çok fazla seçenek var. Hani bir takımın 3 farklı lastik kullandığını görebiliriz. Bu öndeki takımda da olabilir. Arkadaki takımlar hard'la başlayıp çok uzun bir stint atıp tek pit zorlamak isteyen olabilir mi ya da bir güvenlik aracı kovalamak. Yani bir sürü strateji var burada. Tabii pistin karakteristiği de bu şeyi biraz etkiliyor.
Evet Tanıl, çok teşekkür ediyorum. Yarışa doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Ben yarış keyfi yapacağım gidip kendim. Sen de yapacaksın diye düşünüyorum. O yüzden bu <laughs> entel yayınımızın sonuna geldik. Abi ya. Öğlen etli ekmek yedim ve Konyalıyım. <laughs> Diyerek bağlantıyı kurmaları amacıyla bırakarak bu son lafı.
Entel insanlar da etli ekmek yiyormuş.
Dönüşte buradan devam ederiz. Yayınların sonunu bu tip laklığa ayırıyoruz genelde. Şimdilik görüşmek üzere. Yarış sonunda da gelin. Görüşürüz. <laughs> Elitistler yazıyor.
Tekrar görüşürüz.
Dipnot za yazıyor. Hadi görüşürüz yarış sonunda. Bay bay.